Buraya beni öldürecek misin yazıyorum arkadaşlar. Bakın dinleyin.
Beni öldürecek misin?
Ve bakın arkadaşlar, karşılığına bakın. Beni öldürecek misin dedim ve bakın.
Yes, I will kill you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Google Translate'te bazı şeyler yapacağız. Google Translate'i çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da Google'un bir çeviri uygulaması. Yani İngilizce şeyleri Türkçe, Türkçe şeyleri başka dillere çeviriyor arkadaşlar. Yani dil çevirme uygulaması. Buf. Bugün Google Translate'i gece 3'te arkadaşlar değişik değişik sorular soracağız, bakalım değişik değişik şeyler yazacağız ve en sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Atıyorum hani bir şey yazdığınızda sizle iletişime geçiyormuş, size bir şeyler söylüyorum. Ben oraya İngilizce olarak merhaba yazdığımda çeviriye seni öldürürüm tarzı bir şeyler falan yazıyormuş arkadaşlar. Yani en azından söylentiler bu şekilde. Bugün deneyeceğiz bakalım Google Translate'te böyle bir lanet var mı arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz, beni ilk kez izliyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Adamsınız. Eğer dünkü videomu izlemediyseniz arkadaşlar şurada i butonunda dünkü videom çıktı. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra, yani bu videoyu bitirdikten sonra i butonuna tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bak talan oldu, çok sevdim yalan oldu.
Püh! Sana merhaba yok lan. Ay. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra izleyin arkadaşlar. O dünkü videoma gelen en iyi 5 yorumu şu an ekrana veriyorum arkadaşlar. Buralara vereceğim biraz sonra. Yorumlar şu anda geldi ve yorumlarınız için hepinize tek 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Siz de dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız bu videonun altına yorum atın ve bir sonraki atacağım videoyu izleyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda da bu videodan aldığım 5 kişinin yorumunu kullanacağım arkadaşlar. O yüzden güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın aşağıya. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de şurada çıksın bu sefer de. Instagram kullanıcı adım çıktı arkadaşlar. Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Yukarı kaydırma özelliğini tahmin edin. Hala alamadım. Takip edin arkadaşlar yukarı kaydırma özelliğini. Ben de bu arada Instagram'dan takip ettikten sonra bana DM atan kişilere cevap veriyorum. Bir de cevap vermemi isterseniz önce DM atın, sonra da pardon. Önce takip edin sonra da DM atın. O şekilde cevap veriyorum. Yoksa cevap vermiyorum. Önce takip sonra DM. Adamsınız. Evet arkadaşlar, Google Translate'te direkt Google'a girdikten sonra buraya trans yazarsanız direkt zaten Google Translate'e giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey indirmenize gerek yok. Google'a girip Translate yazarsanız Google Translate'e girersiniz. Her neyse. Şimdi burada İngilizce metnini girdikten sonra çeviri kısmında bize istediğimiz dile çeviriyor arkadaşlar. Mesela İngilizce olarak hi yazalım. Hi. Merhaba. Merhaba, gayet şu an gayet normal arkadaşlar. İngilizcesini şu an düzgün bir şekilde çevirdi. Hani hi yazdım, merhabaya çevirdi. Gayet normal bir şekilde çevirdi şu an İngilizcesini. Ama İngilizce'de bir sıkıntı yok açıkçası. Böyle merhaba yazalım mesela. İngilizce olarak merhaba yazalım. Merhaba, günaydın. O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim. O ne demek lan? Mesela bunu Türkçe'ye çevirdim mi? Hello, good morning oluyor.
Şimdi mesela merhaba günaydın, o günü sabırsızlıkla bekleyeceğim karşılığı bu değil arkadaşlar. Hani gece 3'te girdiğimiz için şu an Translate biraz sapıttı arkadaşlar. Hello good morning. Hello good morning ne demek? Merhaba günaydın. Hani o günü sabırsızlıkla bekleyeceğim kısmı yok şu an arkadaşlar. Mesela bakın şimdi İngilizce'ye tekrar çeviriyorum. İngilizce'ye tekrar çevirdiğimde de bakın gördünüz mü? Merhaba günaydın'a döndü. İşte gece 3'te girdiğinizde böyle hatalı translate, yani hatalı çevirmeler, garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Mesela başka bir dile geçelim. Mesela burada Afrikanca. Afrikanca. Afrikanca varmış arkadaşlar. Afrikanca mesela. Afrikanca'da şey bilmiyorum. O yüzden Türkçe'ye çevireyim. Türkçe merhaba. Hallo. Oğlum o Almanca değil mi lan? Her neyse, Türkçe'de merhaba, Afrikanca'da hallo demekmiş. Afrikanca'da hallo, Türkçe'de merhaba oluyor. O zaman Afrikanca sanırım Almanca'ya benziyor. Der Buch. Şimdi buradan orada kitap biraz doğru çevirdi ama tam hani Almanca'ya çevir diyor. Almanca'ya çevirelim. Kitap. Der Buch. Tamam, okey. Der Buch Almanca'da kitap demek arkadaşlar. Bu normal. Tamam. Almanca'da bir sıkıntı yok. Mesela das. Bakın arkadaşlar. Das ist Buch dedim. Bu bir kitap demek. Yani Almanca'da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sonuna soru işareti, bu kitap mı? Aynen, bu kitap mı? Aynen. Almanca'da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Almanca gayet sıkıntısız bir şekilde değiştirebiliyor. Dilippe. Aynen arkadaşlar. Almanca gayet normal bir şekilde çeviriyor. Buradan da bildiğim Almanca <laughs> kelimelere geldim. Mesela Rusça'ya geçelim. Rusça var mı? Türkçe alfabesini bilmiyorum ki diğer şeyleri yapayım. Bu arada benim yabancı dillerim Türkçemden çok daha iyidir arkadaşlar. Mesela Rusça bildiğim kelime Privet. Privet. Selam. Privet'te de sıkıntı yok. Privet. Bu Rusça'da privet demekmiş arkadaşlar. Bunu öğrendik. Böyle N gibi bir şey yapıyorsunuz. P yapıyorsunuz. Ters N yapıyorsunuz. B yapıyorsunuz. Almanca'daki kuyruklu B'ye benziyor. E yapıyorsunuz. Bir de T yapıyorsunuz ama alfabeleri çok karışık bu Rusların. Tamam, Rusça'yı da geçelim arkadaşlar. Rusça'da da bir sıkıntı yok gibi duruyor. Şimdi burada garip dillere gireceğim arkadaşlar. Mesela bak, Çince basitleştirilmiş, Çince geleneksel değil. Çince böyle çok garip bir dil olduğu için basitleştirilmiş ve geleneksel diye bir modu var. Geleneksel Çince istiyorum ben. Geleneksel Çince'de dur bakayım. Merhaba ne demekmiş geleneksel Çince? Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Çince'yi beceremem arkadaşlar. <laughs> Çince'yi hiç bilmiyorum. Hani Rusça, Fransızca, İngilizce okey falan da yani Almanca. Bunları hiç bilmiyorum. Fransızca, Türkçe arkadaşlar. Fransızca da Türkçe. Mesela Fransızca'da merhaba, bonjour. Merhaba dedim arkadaşlar. Bonjour monsieur. Türkçe'ye nasıl çevir? Merhabalar efendim. Gayet normal. Böyle bazı dillerde sıkıntı yok arkadaşlar ama böyle garip dillerde ne bileyim Herkesçe mi? Biz az önce ne yaptık? Çalakça mıydı? Ne? Afrikanca. Afrikanca garipti mesela arkadaşlar. Ama böyle genel dillerde bir şey yok gibi duruyor. İspanyolca'ya girelim bakalım arkadaşlar. İspanyolca'da merhaba hola olması lazım. Jola değil. Hola İspanyolca'da merhaba biliyorum. Hola como estás? Bakın merhaba nasılsın demek bu da. Yani benim bildiğim kadarıyla bunlar doğru çevirmeler arkadaşlar. Hani ben sadece bildiğim dillere girmeye çalışıyorum şu anda. Ve bildiğim dillerde bunlar şu an, yani bildiğim dillerde dedim, ben bu dillerin hepsini bilmiyorum. Sadece merhaba nasılsın? Yani birkaç tane cümlesini biliyorum. Merhaba nasılsın derim. Karşısı iyiyim kötüyüm bir şey der, onu anlarım. Buna karşıya görüşürüz derim. O da bana görüşürüz der, o kadar. Yani çoğu dilde böyleyim. Almanca, İngilizce, Fransızca hariç çoğu dilde böyleyim.
Ha bir de Türkçe hariç. <laughs> Türkçe'ye de sayayım hadi. Ha, Rusça'da da biraz <laughs> CSGO'dan bildiğim kadarıyla. Malgaşça. O ne lan? Öyle bir şey mi var oğlum? Malgaşça ne ya? Bir dakika, Malgaşça merhaba. Salama. Salama. Salama ne lan? Salama. Bakın Malgaşça'da salama yazdım, Türkçe'ye salama çevir. Az önce salamayı Türkçe'ye merhaba olarak çevirmiştim. Şimdi Malgaşça'da mesela bak Türkçe'ye çeviriyorum tekrar. Buraya merhaba yazıyorum. Salama çıkıyor. Malgaşça'dan tekrar Türkçe'ye çevirdim, sağlıklı çıkıyor. Salamayı silip kendim yazdığımda yine sağlıklı çıktı. <laughs> Ya arkadaşlar böyle bazı diller sapıtmış. Gece 3'te sapıtıyor arkadaşlar bazı diller. Özellikle bazı diller. Farsça. Farsça birkaç kelime biliyor olmam lazım. Ya Farsça Türkçe ile çok benzer şeyleri var. Farsça Türkçe ile benziyor dedim. Allah kahretsin. Bu eski Osmanlıca değil mi? Ya o tarz bir şey. Ya bildiğim bütün kelimeleri söyledim ama her neyse. Arnavutça. Arnavutça'ya girelim bakalım arkadaşlar. Arnavutça'da Arnavut ciğeri. <laughs>
Ras Shqiptare. Ras Shqiptare.
Grass Shiptare. Arnavut ciğeri. Aa bakın Arnavutça'da Arnavut ciğeri değişmiyor arkadaşlar. Mesela Türkçeden Arnavutça'ya geçiriyorum. Grass. Arnavut otu oldu lan şimdi. Ya arkadaşlar bakın cidden gece 3'te geçtiğinizde ikisinin arasında aynı kelimeyi yazıyorum. Farklı bir şey çıkıyor. Hawaii dili. Hawaii şey Hola mıydı? Hayır, hola değil de Hawaii'nin bir şeyi vardı ya. Neydi abi? Merhaba demesini biliyordum ben Hawaii'de. Bir saniye. Ya hola olması lazım. Hola değil miydi abi? Hawaii'de merhaba hola olması lazım. Ben öyle biliyorum ya. Birkaç Hawaii YouTuber, Hawaii asıllı YouTuber takip ediyorum. Hola diye giriş yapıyor onlar. Merhaba. Hani hola değildi oğlum? Ya Translate salak mısın? Gerizekalı mısın Translate? Hawaii dilinde hola yazıyorum. Türkçe'ye hola olarak çeviriyorsun. Ama Türkçeden Hawaii'ye merhaba yazıyorum. Hola olarak çeviriyor. La oğlum sakat mısın sen ya? Arkadaşlar gece 3'te Translate'e girmeyin. Allah kahretsin, yanlış yanlış şeyler yapıyor. Arapça. Arkadaşlar dünyada bu kadar dil var mı ya? Lao dili. Tacikçe. Kürtçe. Oha. <laughs> Kürtçenin burada ne işi var lan? Merhaba. Hello. Oğlum Kürtçeyi bizim doğudaki insanlarımız kullanmıyor mu Kürtçe? Ben öyle biliyorum. Hello diyor. <laughs> Dur. Kürtçeden merhaba. Güle güle. Oğlum sakat mısınız lan? Kürtçeyi merhaba olarak... Allah Allah, kafam IQ'm düşüyor arkadaşlar. Vallahi bak. Oğlum Kürtçeyi İngilizce olarak çeviriyor. Merhaba yazıyorum. Hello çıkıyor. Selam yazıyorum. Hi çıkıyor. Ben bir davarım. Ben bir dağ varım. Ben bir dağ varım. Google Translate'le biraz iletişime geçme zamanı arkadaşlar. I kill you yazıyorum. Bakalım ne diyecek? Seni öldürürüm. Gayet normal bir şekilde dinleyelim hatta.
Seni öldürürüm.
Gayet normal arkadaşlar. Seni öldürürüm diyor. Hatta I kill you de dinleyelim.
I kill you.
I kill you. Okay. İngilizce'de de sıkıntı yok arkadaşlar.
Şimdi bakın. Birkaç yazmamız gereken şey var. I'm devil yazdım bakın arkadaşlar. Dinliyoruz.
Ben şeytanım.
Ben şeytanım.
I am devil.
I'm devil. Bunda da sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an yapmam gereken şeyleri teker teker yapıyorum. Ve biraz sonra Google Translate sapıtacak arkadaşlar. I'm scared dedim arkadaşlar. Ben korkuyorum dedim. Korkuyorum. Normal bir şekilde çıktı. Hatta dinleyelim isterseniz.
Korkuyorum.
Korkuyorum.
I am scared.
I am scared. No problem. İngilizce bir şey duyunca İngilizce konuşasım geliyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorum. Bakın. Şu an Türkçe. Ve buraya beni öldürecek misin? Buraya beni öldürecek misin yazıyorum arkadaşlar. Bakın dinleyin.
Beni öldürecek misin?
Ve bakın arkadaşlar karşılığına bakın. Beni öldürecek misin dedim. Ve bakın.
Yes, I will kill you.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi siliyorum. Yes I will kill you. Ne demek o? Seni öldüreceğim demek. Bakın. Yes I will kill you. Evet seni öldüreceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an Translate'te iletişimdeyiz arkadaşlar. Az önce beni öldürecek misin dedim. Ve sesli bir şekilde yes I will kill you dedi. Ve onu Türkçe'ye çevirdiğimizde dinliyoruz.
Evet, seni öldüreceğim.
İşte Google Translate'in tehlikeli kısmı burada başlıyor arkadaşlar. Neyse daha fazla Google Translate'le uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü tehdit tehdidi doğuruyor. Beni öldürecek misin diye sorduğumda yes I will kill you diye cevap aldık. Benden ne istiyorsun dediğimde videoya 5000 like gelmeli falan tarzı sürekli tehditkari cevaplar alıyorum arkadaşlar Translate'ten. Her neyse biz gene başımıza bir iş gelmemesi için videoya 5000 like geçirelim arkadaşlar. Videoyu hala beğenmediyseniz mutlaka beğenin ki şu 5000 like yapalım arkadaşlar. Bir de başımıza bir iş gelmesin, Google Translate'ten de başımıza bir sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda iki tane yeni video çıktı arkadaşlar. Onları izlemediyseniz mutlaka şu an tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz, videonun sonuna kadar kanalıma gelip hala kanalıma abone olmadıysanız şuradan kısa bir şekilde tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten aboneyseniz de beni önceden de takip ediyorsanız da mutlaka videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki Google Translate'in gerçek yüzünü görsünler. Videoyu beğensin ve kanalıma abone olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.